Merhaba gençler, ben Akif Hoca. Nasılsınız? Hücre 3, kazanım 21'deyiz. Ey maşallah. Başlayalım mı? Bir organelin görüntüsü şematize edilmiş. Bu organel arkadaş tipinden de anladığımız üzere bu bir mitokondri. Mitokondriyi şöyle yanına yazalım. Ne olur ne olmaz lazım olur değil mi? Bu organelle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? İç ve dış zarı içerisine protein moleküllerinin gömülü olduğu çift sıralı yağ tabakasından oluşur. Doğru. Direkt doğruyu sormuş bize. Biz biliyoruz ki buradaki zarlar normal hücre zarıyla aynı yapıdadır. Dakika bir, gol bir, doğru. Diğerleri niye yanlışmış bakalım. Karbondioksit özümlemesi yapabilen, karbondioksit özümlemesi nerede yapılıyor? Ya fotosentezde yapılıyor gençler ya da kemosentezde yapılacak. Doğru mu? Kemosentezde. Bu adam ne? Mitokondri. Ne fotosentez yapar ne kemosentez. Karbondioksit özümlemesi demek karbondioksitle herhangi bir hidrojen kaynağını birleştirmedir. Burada yeri yoktur. Protein sentezini sitoplazmada serbest bulunan ribozomlarda gerçekleşir. Hayır. Kendi içinde zaten ribozomu var bu adamın, gördüğünüz gibi buralarında. Neden kendi proteinini sitoplazmadaki serbest bulunan ribozomlara yaptırsın ki? Hiç öyle bir şey olmaz. İç zar sistemi ribozomların yapısını artırmak için kıvrımlı yapı kazanmıştır. Ribozomların sayısını değil, elektron taşıma sistemi elemanlarının sayısını artırmak içindir. Bu da küllün yalan. Zarlar arası boşluğunda bulunan DNA yanlış. DNA zarlar arası boşlukta olmaz. Yani şuralar diyor. Buralarda bulunmaz. Nerede bulunacak? Bu kısımda bulunacak. Yani matrix dediğimiz sıvının içinde bulunacak. Bunu da çizerim arkadaş. 2 numarada diyor ki bize bir organelin faaliyeti sonucu hücrenin bulunduğu ortamdaki karbondioksit derişimi ve kütle değişim grafiği verilmiş. Tamam. Ne olmuş? Karbondioksit miktarımız azalmış. Hücrenin kütlesinde bir artış olmuş. O zaman sen arkadaş bir şey üretiyorsun. Doğru mudur? Bir üretme durumu var. O zaman sen organel dediğin içinde sana bir kloroplast diyebilir miyim ben? Derim arkadaş. Sen bir kloroplastsın o zaman. Eyvallah. Yola devam. Bu organelle ilgili olarak aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş bize. Sahip olduğu yeşil renkli klorofil sayesinde ışığı soğurur. İtirazımız yok peki paşam. Organelin içinde sitoplazmaya benzeyen sıvı kısım bulunur. Doğrudur, kendi içinde stroma dediğimiz bir sıvı yapısı var. Solunum olayını matrikste gerçekleştirir. Hayda, böyle bir şey olur mu? Olmaz. Matrix dediğimiz neydi? Mitokondrinin sitoplazmasıydı. O bu neyi? Kloroplast kardeşim ya. Biz bunu yer miyiz? Yemeyiz. DNA bulunduğu için gerektiğinde bölünüp çoğalabilir. Pek tabii ki. Organik besin sentezi yapabilecek enzimlere de sahipmiş paşa. Aynen öyle, doğrudur. C şıkkı yanlış. Devam.
Bir hücrenin içeriği ve organellerin faaliyetleri incelendiğinde hücrenin yoğunluğunun zamana bağlı olarak azaldığı. Yoğunluğumuz yavaş yavaş azalıyormuş gençler. Yoğunluk azalıyorsa hücrenin içerisindeki demek ki su miktarı artış gösteriyordur. Doğru mu? Ya da ne oluyordur? Monomer madde miktarımız da azalmıştır. Ya monomer azalmıştır hücrenin içerisinde ya da su miktarı artmıştır. Buna göre olaylardan hangileri bu duruma örnek verilebilir? 1. Ribozomlarda protein sentezinin gerçekleşmesi. Ribozomlarda protein sentezi gerçekleşirse amino asitler ne yapacak? Protein sentezleyecek. Doğal olarak ne olacak? Amino asit sayısı azalacak. Bak monomer azalır demişim. Pekala. Granülsüz ER'de lipid sentezi. Yine yağ yapmış oluyorsun. Yağ asidi dediğimiz monomeri azaltıyorsun. Sen de gel buraya 3 numara. Kloroplastta karbondioksit özümlemesinin gerçekleşmesinden bahsetmiş. Karbondioksitin yan tarafında da ne olacak bununla beraber? Karbondioksit özümlemesi karbondioksitle beraber ne olacak? Yanına karbondioksit artı su birleştir. Ne yapacak adam? Monomer madde üretmesi lazım. Doğru mudur? Monomer madde üretecek. Doğru mu? Evet. Monomer madde ürettiği zaman kloroplastlarda ne olacak? Haliyle bu vatandaşın monomer madde artışını tetiklemiş olacak. Aynı zamanda da su miktarını azaltmış olacak. O zaman yoğunluğu azaltır mı? Hayır. Yoğunluğu artırır diyeceğiz 3 numarayla alakalı. Kloroplastlarda karbondioksit özümlemesinin gerçekleşmesi monomer üretimi demek. Aynı zamanda da suyu azalttığı için zaten yoğunluğu artıran bir durumdur diyeceğiz. 3 numara yok. 1 ve 2 cevabımız olacak. Bunun cevabını yanlış hatırlamıyorsam E seçeneği vermişlerdi. Orada herhalde 3'teki bir şey gözden kaçmış diyoruz. Yola devam. Golgi cisimciği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Çok sayıda yassılaşmış keseden meydana gelen tek katlı zarlı bir organel. Var mı itirazımız? Hiçbir itirazımız yok. Eyvallah, doğrudur. Geldik B'ye. Bitki hücresinin bölünmesi sırasında ara lameli oluşturur. Aynen öyle. Ara lameli oluşturur. Maddelerin hücre içinde sindirimini yapan lizozomların oluşumunda rol oynar. Aynen öyle. Lizozomların dış zarlarını meydana getirir. Faaliyeti durumunda hücredeki glikoz ve lipid miktarı azalır. Neden? Çünkü arkadaş glikolipid oluşumunu sağlıyor. Doğru mu? Glikolipid oluşumunu sağladığı için glikoz ve lipid sayısını azaltacaktır. Hücre içindeki hidroliz reaksiyonlarından sorumlu olan organeldir. Hayda! Hidrolizden sorumlu olan arkadaş kimdi? Lizozomdu. Bu adam bundan değil. Golgi dediğiniz adam lizozom organelin sadece yapımında görev alıyor. Yoksa görevi sırasında böyle bir işi yok adamın. E şıkkı yanlış.
Bir hücreye ait farklı organellerin özellikleri verilmiş. Buna göre özelliklerin organellerle eşleştirilmesinde hangisi yanlış verilmiş diyor bize. Mesela 1 numara ribozom mudur diyor. Bir başka organellerin içinde ve üstünde bulunabilir. Bulunuyor değil mi ribozom dediğimiz arkadaş? Kloroplastta mitokondrinin içinde, endoplazmik retikulumun ise üstünde bulunabiliyor. 2. Mitokondridir demiş. Enerji tüketiminin çok olduğu hücrelerde fazla sayıda bulunur. Doğru mu? Doğru değil mi? Kas hücrelerimizde mesela çok fazla sayıda bulunuyor. Yapıştır. 3 numara sentrozom mudur bakalım? Gelişmiş bitki ve mantar hücrelerinde bulunmam. Evet, bazı mantar hücrelerinde olmaz gençler. Gelişmiş bitki hücrelerinde de bulunmaz. Kim? Sentrozom dediğimiz arkadaş. 4 numara Golgi mi bakalım? Kas hücrelerinin kasılabilmesi için gerekli olan kalsiyumu depolar. Hayır. Bunu kim yapar? Endoplazmik retikulum. Hatta orada ismi ne oluyor? Sarkoplazmik retikulum oluyor değil mi? Sarkoplazmik retikulum R'sini yazalım. Biz buradan anladık. Zeki, atik, tetik, çevik insanlarız. O zaman D seçeneği yanlış gençler. 5 numara koful mudur? Hücre yaşlandıkça büyüklüğünün artması. Aynen öyle. Bitki hücrelerinde özellikle merkezi kofula dönüşüyor koful. O zaman bu da doğrudur. 6 numara şekilde bir organelin görseli verilmiş. Bu organelle ilgili olarak diyor ki bize hangileri doğrudur? Bazı hücrelerde üzerinde başka bir organeli bulundurur. Ne bu adam? Şu arkadaş. Granüllü ER, doğru mu? Granüllü ER. Bu dediği değil mi? O zaman ribozom bulundurur. Okey. Ökaryot hücrelerin yapısına sahip bir hücrede bulunur. Zaten zarlı bir organel doğal olarak ökaryotlarda bulunacak. Tamam. Çekirdeğe yakın bir bölgede bulunur. Okey, buna da itirazımız yok gençler. Doğal olarak çekirdekle hücre zarı arasındaki değil mi? Şöyle düşünecek olursak bu bir hücre zarı olursun. Çekirdek zarımız. Çekirdek zarıyla hücre zarı arasında şu şekilde bağlantıyı sağlayacak olan elemana ne diyoruz? Endoplazmik retikulum ismini veriyoruz diyoruz. Yapıştır devam ya. 7 numarada ne diyor bakalım? Bitkilerde bulunan hücre çeperi ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Hücre zarının dışında bulunur. Çeper dediğimiz dış kısımda bulunan bir yapı. Şurası. İçeride şu şekilde zarımız var. Onun dış kısmında bulunuyor pek tabii ki. Hücreyi dış etkilerden korur. Tamamsın, sen de gel. Tam geçirgendir. Evet. Hücre zarı gençler yarı geçirgendir. Bazı şeyleri geçirir, bazı şeyleri geçirmez. Ama hücre çeperi dediğimiz tam geçirgendir. Onun böyle bir seçme eleme durumu söz konusu değil tabii ki. Dörde ne demiş bize? Karbonhidrat yapılıdır. Bitki hücrelerindeki hücre çeperi nereden yapılmıştır? Selülozdan yapılmıştır. Selüloz dediğimiz neydi? Bir polisakkaritti. O zaman 4 numarada doğruymuş.
Geldik 8. Hücre zarı ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Yapısında çift katlı yağ tabakası bulunur değil mi? İki katlı fosfolipid tabakası bulunuyor değil mi? Fosfolipid iki tabakalı doğru demiş, lipid bulunur. Proteinler yağ tabakasının yüzeyinde kısmen ya da tamamen gömülüdür. Çok doğru demiş. Bunların içerisinde hatta şu şekilde çiziyoruz değil mi? Şunlar fosfolipidler olsun. Bunların içerisinde şöyle proteinler ya tamamen gömülmüş ya da bir kısmı dışarıda kalmış şekilde olacak. Yağ ve proteinlere bağlı karbonhidrata reseptör, yani neydi bunlar? Glikokaliks dediğimiz yapıyı oluşturuyorlardı. Bunlar reseptör. Glikolipid, glikoprotein dediğimiz elemanlar oluyorlardı. O zaman bu da doğru. 8 numaraya da bir 3 evet yapıştır bakalım. Gel bakalım 9. Bir X canlısında bulunan A ve B organelleriyle ilgili verilmiş bilgiler verilmiş. Bu bilgilerden yola çıkarak bu canlı için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. X canlısı kesinlikle bir bitkidir. Böyle biz kesinlikle atarlı tutarlı işleri sevmeyiz. Bir bakalım. A organeli güneş ışığından faydalanarak inorganik madde. Yani bu ne demiş? Bu bir kloroplasttır demiş değil mi? Kloroplast olduğunu söylemiş. B organeli inorganik maddeye dönüştürüp ATP sentezler. O zaman bu arkadaşlar neymiş? Bu adam da bir mitokondridir diyeceğim. Tamam, eyvallah. X canlısı kesinlikle bir bitkidir demiş. X canlısı iki organeli de birlikte bulundurur diye bitki diyebilir miyim? Diyemem. Mesela ne olabilir? Alg olabilir bak. Alg'de de mitokondri de var, kloroplast da var. O zaman kesinlikle bitkidir. Dakika bir yanlış. X canlısı heterotrof olabilir. Olabilir mesela. Heterotrof özellik gösterebilir vatandaş. Kim gibi mesela? Tam parazit bitki gibi olabilir mi? Olamaz. Çünkü tam parazit bitkinin içine kloroplast bulunmaz. Kim olabilir? Buldum. Kim? Böcek kapan bitkiler değil mi? Evet, böcek kapan bitkiler gençler nedir? Heterotrof özellik gösterebiliyorlar. Kim gibi olabilir mesela? Öglena gibi olabilir değil mi? Heterotrof özellik gösterebilir. X canlısı ökaryottur. Tabii ki bu kadar organel varsa ökaryot. X canlısı güneş ışığından doğrudan faydalanır. Fotosentez yapıyor. A ve B organelleri çift katlı zardadır. Aynen kloroplastta, mitokondride çift katlı zara sahiptir dedik. Geçtim 10. Bir öğrenci izlediği bilimsel bir belgeselde ayrıntılı mikroskobik görüntüsünün anlatıldığı bir hücreli organizmanın prokaryot değil, ökaryot olduğu sonucuna varıyor. Öğrencinin bu organizmada aşağıdakilerden hangisini gözlemlemesi Bu doğru kanıya varmasını sağlar. Diyor ki bize bu kadar uzun lafta, kardeşim bunlardan verilenlerden hangisi hücrenin ökaryot olduğunu bana kanıtlar kardeşim diyor. O zaman prokaryotlarda olmayan bir şey bulacağım. Hücre duvarı prokaryotta var mı? Var. O zaman kanıtlamaz. Hücre içinde koful. Koful var mıdır prokaryotta? Olmaz. O zaman kanıtlar kardeşim. Bu kadar basit. Bu kadar net çözeceksin. Prokaryotta yoksa yapıştır. Bak, hücrenin hareketini sağlayan kamçı. Bakterilerde kamçı var mı? Bazılarında var. Gitti. Hücrenin ortasında basitçe ikiye bölünerek çoğalması demiş. Hücrenin ortasına. Doğru. İkiye bölünmeyle bakteriler çoğalıyor. Geç. Hücrede ribozomun bulunması var mı bakteride? Var. Geç o zaman. Ne oldu cevabımız? B seçeneği olmuş oldu. Geldik bu testte de son soruya. Canlar. Hücre zarı ile ilgili ifadenin hangileri doğrudur? Ne demiş adam? 2021'in tyt sorusunu sormuş. Az önceki soru neydi? 2019'un sorusuymuş. Hücre zarı ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Zar yapısında yer alan fosfolipitler hareket halindedir. Adam yağ zaten yerinde durabilir mi? Duramaz. Kımıl kımıl. O zaman ne olacak? Eyvallah, doğru diyeceksin. Zar yapısında glikoprotein ve glikolipid moleküllerinin dağılımı tüm canlıların hücre zarlarında aynıdır. Aynı olur mu? Aynı olmaz. Hücrelere özgürlük kazandırıyor. Bir kimlik kazandırıyor bu adamlar. Nasıl olur bütün hücrelerin hepsinde aynı diyebilir miyim? Diyemem. Adam taş olur. Geç. Zar yapısında yer alan taşıyıcı proteinler bütün moleküllerin zardan geçişine göre oldu can. Taşıyıcı protein ise Allah ne verdi eşeğe taşıyor. Yok kardeşim. Bu adamlar neyi taşıyorlar? Monomer. Polimer taşırlar mı? Polimer taşımaz bu adamlar. Doğal olarak ne diyeceğiz bunlarla ilgili? Bütün maddeleri taşır ifadesi yanlış. O zaman A seçeneğini yapıştır. Güzel bir testti bence. Çok zorlayan sorular var mıydı? Düşünüyorum şöyle bir tane. Çok da böyle ağır sorular içerisinde yoktu diyebiliriz. Bir tane cevabını yanlış verdikleri soru var. 3 numara soru. Onun haricinde bence tatlış tatlış test. Hadi bakalım görüşürüz. Eyvallah.